Herkese merhaba. Aydın Didim'den saygılar, sevgiler. Ben apartman dairesinde sıkıldım. Artık yaşamak istemiyorum. Önünde bahçesi olsun, 2+1 olsun, geniş bir balkonu olsun. Yazın içinde oyalanabileceğim, çiçek yetiştirebileceğim bir yer olsun. Orada ben gerekirse rokomu, maydanozumu kendim ekerim, biçerim diyorsan bir fırsat bulmaya geldim. Dostlarım, 2+1, yüksek giriş, bir daire. Bu bir fırsat. Bakın etrafını şöyle bir dolaşıyorum. Bu bahçeye başka yerde bulma şansınız yok. Burası müstakil girişli. Giriş yeri burası. Burada iki tane yüksek giriş var. Aynı kapıdan birisi bu tarafa. Bakın ne yapmış? Damlamasını koymuş, içini ekinini ekmiş. Limonunu, nar ağacını yapmış komşumuz. Burası da selvi çam ağaçlarımızı dikmiş. Evet dostlarım, bakın burası. Bu bir fırsat. Kredi uygun, iskanı alınmış bir 2+1 daire. Şimdi kapımızdan içeri giriyoruz. Mutfak, salon bir yerde. 2+1 dairemizi tanımaya geldi sıra. Ben burayı daha önce tanıtmıştım. Eşya vardı o zaman için. 4 yıllık bir bina. Ama sıfır ayarında. Yaşam zaten birkaç ay olmuş. Gördüğünüz gibi tezgahlarımız, dolaplarımız, her şeyimiz harika. Spotlarımız, ledlerimiz, 60'a 120 seramiklerimiz altta döşenmiş. Ha, şunu da söyleyeyim size dostlar. Şöyle bir kapımızı açalım buradan. Burası ne olabilir? Ne olabilir? Burası, bu iskanı hazır ya. Bu duvar buradan buraya alınırsa, buradan buraya alınırsa zaten herkes almış bakın dostlar. Herkes almış. Cam balkon olur, duvar olur. Çünkü iskanı hazır. Kredi uygun, böyle bir fırsat olmaz. Böyle bir bahçesi. Fiyatı da 1 milyon 300. Ben bir şöyle bir balkondan dolaştım geldim. Burayı gördüğünüz gibi zaten her şey göz önünde. Görüyorsunuz dostlarım. Evet, geldi şimdi sağ tarafımızda tuvalet, banyo. Bakın burada da bir vestiyerimiz var. Girdik, elbiselerimizi çıkardık. Evimize, lavabomuzu, ihtiyaçlarımızı gördük. Gerekirse duşumuzu aldık, denizimizden geldik. Çamaşır makine koyma yerimiz orada. Sıfır ayarında. Renkler mükemmel, kalite mükemmel. 2+1 daire. Buradan karşısı yemyeşiller içinde. Ana yola yakın, alışveriş sorunu, problemi yok. Belediyeye, bütün bankalara 5 dakika. Bu da ikinci yatak odamız. Bu geniş, rahat, çok güzel. Yerler laminat.
Gayet geniş. Buradan da yine çıkış yerimiz var. Buradan da çıkış yerimiz var. Tekrar şöyle dönüp de bir göstermek istiyorum. Evet dostlarım. Aydın Didim'de bir dairem olsun. Önü bahçe olsun. Ben artık yıllarca büyük şehirlerde apartman dairelerinde bunaldım. Boğuldum. Yaşamak istemiyorum. Fiyatı uygun olsun. Didim'de olsun. Enerjisi bol olsun. Güzel yaşanılabilecek bir yer olsun. Alışveriş merkezlerine yakın olsun. Yola yakın olsun. Her yeri havadar, enerjisi bol olan bir yer olsun diyorsanız, sağlığımı, huzurumu bulacağım diyorsanız burası. Bunu değerlendirin derim. Saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı.